Merhaba sevgili Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz ve takipçilerimiz. Şu anda Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine 8 kilometre, bağlı olduğu Gökçesu Osmanpazar mahallesine de 2 kilometre mesafede görmüş olduğunuz resmi kadastral yolumuz ve bu yolumuza da hemen cephe arkadaşlar. Burada 5200 metrekare net tapu alanına sahip, İçerisinde 5'er yüz metrekareden oluşan iki tane serası mevcut arkadaşlar. 5'er yüz metrekareden oluşan. Videomuzun içerisinde yanlışlıkla ben 250 dedim. 5'er yüz metrekareden oluşan iki tane seramız var. Toplamda da 1000 metrekare sera alanımız var. Zaten şimdi biraz sonra sizlere hem drone ile da çekimimizi yapacağım, izleteceğim. Arazimiz resmi yolumuza cephe bir arazi. Arazimizin 50 metre yukarısında ve 50 metrede bu tarafta yeraltı sulama pompaj sistemi var. Onları da sizlere izleteceğim, göstereceğim. Bu videoyu, başlık videosunu değiştirdik arkadaşlar. Çünkü videomuzun içerisinde yanlışlıkla 250'şer metre demiştik seralarımızı. Toplam 5'er yüz metrekareden oluşan, yani 1000 metrekare kapalı alanımız, seramız mevcut arkadaşlar. Dilerseniz önce şimdi havadan bir drone ile çekimimizi yapalım. Daha sonra da arazimiz içerisine tekrar gireceğiz. Videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi sizleri drone çekimimizle baş başa bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi izlemiş olduğunuz arazimiz 5200 metrekare net tapu alanına sahip. Müstakil parsel, müstakil tapu, satışında herhangi bir sıkıntı, problem yok arkadaşlar. Öncelikli olarak şöyle doğru ilerleyelim. Gel Mustafa abi biraz böyle. Şimdi arkadaşlar bakın görüyorsunuz, bu yürüdüğümüz yol resmi yolumuz. Hemen bu yoldan da direkt tarlamızın içerisine girmiş bulunuyoruz. Şimdi arazimizin içerisine geçeceğim. Hep birlikte hem arazimizi gezdireceğim hem de burada neler var ya da neler yapabiliriz sizlere anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bakın bu yoldan bu şekilde geldik böyle. Ve geldiğimiz gibi de hemen arazimizin içerisine giriş yapıyoruz. Bakın görüyorsunuz çizgi halinde bu şekilde gidiyor. Seraların olduğu yere kadar bu alanda toplam 5200 metrekare görmüş olduğunuz çalılara kadar devam ediyor yan cephesi. Burada 5200 metrekare bir arazimiz var. Şimdi hep birlikte arazimizin içerisine girelim. Şimdi arkadaşlar buranın su problemi yok. Bakın hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum, izletmek istiyorum. Bakın arazimizin 50-60 metre ilerisinde sulama pompaj sistemi var. Bakın beyaz bir beton kütlesini görüyorsunuz. Orada yeraltı sulama pompaj sistemimiz var. Bölgemiz sulama geldi. Yer altından bu görmüş olduğunuz arazilerin tümünün yer altından sulama pompaj sistemi döşendi ve vana bırakıldı. Her arazinin yanına 50 metre sağına soluna bırakıldı. Ve burada da vanayı açıp borularını döşedikten sonra arazinizin sulamasını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burasını vatandaş almış. Kendisine 250'şer metrekareden oluşan toplam 2 tane 500 metrekare sera yapmış. Bir tanesinin üzeri kapalı, sağlam, kullanılabilir durumda. Diğerinde naylonu yırtılmış ancak onun da naylonunu almış, değiştirememiş. Dilerseniz onu da kendinize, size alan kişiye naylonunu verecek, değiştirmesini de yapabiliriz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arazimiz şu an nadasa bırakılmış. Ot var içerisinde. Herhangi bir mahsul ekili değil. Bölge olarak kısacık size bölgeyi de tanıtmak istiyorum. Bölgemizde hurma yetiştiriciliği, ceviz fidancılığı, meyve fidancılığı yapılıyor. Bakın hemen karşıda gerçi güneş parlıyor ama görebilirsiniz eğer, şöyle göstereceğim. Bakın fidanları görüyorsunuz. Hemen orada ceviz ve hurma bahçeleri mevcut. Dilerseniz siz de burada o tarz bir şey yapabilirsiniz. Sulu tarım yapabilirsiniz. Çünkü suyumuz mevcut arkadaşlar. Su bol.
Burada hayvancılık olur mu? Olmaz arkadaşlar. Neden olmaz? Çünkü arazimizin çevresi hep arazi. Tapulu arazi. Yani burada hayvanlarınızı salıp otlatabileceğiniz bir mera alanı yok. Şurada var biraz ama ufak. Bakın sizlere şöyle göstereceğim. Hemen ön cephesinde ufak bir merası var. Ama tabii ki yeterli bir mera alanına sahip değil. Ufak bir merası var. Ama ufak çaplı hobi amaçlı da burada hayvancılık yapılabilir mi? Tabii ki onun takdiri sizlerin arkadaşlar. Şöyle seramızın içerisine gidelim şimdi. Birinci seramıza geldik. Gayet profesyonelce yapılmış. Demirleri sağlam. İskelet sağlam. Kullanılır durumda. Naylonların değişmesi gerekiyor. Hemen burada ikinci seramız. Onun üst naylonu hiç yok arkadaşlar. Ama onun da naylonunu almış vatandaş, değiştirememiş. Dilerseniz siz naylonunu alıp değiştirebilirsiniz. Bakın onu da içerisini şöyle göstereyim sizlere. Bakın damlama sistem boruları burada görüyorsunuz, hazır. Hemen tesisatı kurup sulamanızı yapabilirsiniz. Bakın arazimizin hemen üst başında 50 metre üst başında da bir sulama pompaj sistemi mevcut. Zaten oradan vatandaş tesisatı çekmiş gördüğünüz gibi. Hemen vanayı açıp suyu basabilirsiniz buraya. Sulama sisteminizi o şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi seramızın öbür başına gidelim. Oradan da bir kısa çekim alalım. Şimdi arkadaşlar seramızın öbür başına geldik. Bakın bu birinci mevcut seramız. Görmüş olduğunuz gibi. Ve hemen yanında da ikinci mevcut olan seramıza gireceğim. Görüyorsunuz. Teşkilat hazır. İskeleti sağlam. Kullanılan bir durumda. Damlama sistem boruları burada mevcut. Bunları döşeyip burada istediğiniz mahsulü yetiştirebilirsiniz. Bakın arazimizin yan cephesinden ve alt cephesinden bu şekilde drenaj yapmış vatandaş. Yağmur sularının, karlar eridiği zaman kar sularının, yukarıdaki arazilerin, mevcut arazimizin yüzey suları burada drenaja düşüyor. Drenajdan da bu şekilde aşağıya dereye gidiyor arkadaşlar. Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine 8 kilometre, bağlı olduğu mahalleye de 2 kilometre mesafede 5202 metrekare net tapu alanı bulunan bir tarlamızın çekimini yaptık sizlere. Siz de böyle bir yere sahip olmak, bu yerle ilgili kafanıza takılan, sormak istediğiniz bir şeyler varsa 0539 783 68 0 0543 365 76 25 numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın. Bizimle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.